Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda M240 Logitech, Logitech mi deniyor? Ben de onu bilmiyorum. Çok hakim değilim. Bluetooth mouse'unu inceleyeceğiz. Bakın, Silent Touch yazıyor. Silent Clicks, doğrusunu okuyan yazsın oraya. Başka dillerde de yazıyor. Burada da bakın 18 month, yani 18 ay pil süresi gidiyor. İçinden pil çıkıyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimal çıkmıyordur. Ben bu mouse'u niye aldım arkadaşlar? Çok sessiz olduğu için. Ben sesli klikli mouse sevmiyorum. Bir de mouse ihtiyacım vardı. Benim şimdi iki tane mouse vardı. Birini küçük bizim oğlan kırdı. Mecbur bir şey de diyemiyorum. Küçük çocuk, ne yapacaksın? Ben de bunu aradım böyle, tamam mı, internette. Bununla şey arasına gidip geldim böyle. Microsoft'un bir mouse'uyla. Ama o da çok pahalı yani 1000 liraları görüyor. Bir de başka markalar bir şeyler vardı. Bloody vardı. Baktım en güzeli bu gibi duruyor. Bir de Logitech yani sonuçta kendini kanıtlamış bir marka. Ucuza bu geldi. Valla ben aldığımda galiba 300 TL'ydi. Şimdi fiyatı kaç artmış galiba. O zaman tabii iyi indirimleri takip ettim yani. İndirimden yakaladım. İyi yaptım yani. Kargosu da bu arada bayağı hızlı geldi. Hani siparişi verdim, hemen 2 günde elime ulaştırdılar. Çok çok iyi bir şey yani. Bu yılda yani bu zamanda bu kadar hız inanılmaz. Mouse'un kendisi kadar hızlı yani kargo. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan mouse'umuzu açalım. Bakın böyle açılıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel yapmışlar. Bak bak bak. Bak çekiyorsun. Arkadaşlar. Aa, aa. Çok klas arkadaşlar. Bakın torbanın içine koymuşlar. Ne güzel bir, çok güzel böyle dokusu var. Sanki şey gibi. Böyle sürüngen satın almışım da tropikal bölgeden. İçinden sanki bir an mısır yılanı çıkacak gibi. Yani öyle bir gerçek güzel bir torba. Benziyor yani. Evet, mouse çok güzel. Vallahi çok küçücük ya. Çok. Bakın bakın. Klik seslerine bakalım hemen. Varla yok arası. Varla yok arası. Gece hanım uyurken bir Aion Online girilir buna. Bununla gece bir Aion Online oynanır. Hiç ses yapmıyor.
Hanımı uyandırmaz yani. Çok iyi bir bence iyi bir mouse arkadaşlar. Benim için önemli olan bir sessizlikti. Bir de pil kablosuz olsun istedim. Şey yapanlar olabilir şimdi, hani elime göre küçük biraz öyle duruyor ama ben yani her şeyin küçüğünü severim. Benim hanım da zaten 1.47. Öyle yani, o yüzden aldım bakalım. Açalım şöyle bir. Oo arkadaşlar, içine pilini kendileri koymuşlar ya. Ya pili kendileri koymuşlar. Harika. Kesinlikle bir yıldız daha vereceğim. Şöyle bir çalıştıralım. Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Ha, bir ışık yanıyor bakın. Bunu bağlayacağız işte. Bluetooth alıcısı varsa tabii bilgisayarınızın, yoksa telefon, tablete. Yani daha fazla arkadaşlar, şurada kutunun içinde başka hani ne var diye merak eden olabilir. Tamamen şu çıkıyor. Şöyle bir kısa bir kurulum şeması. İnternet falan diyor. Bakın Mac ve Windows uyumlu diyor galiba. Ben ürün açılım, kutu açılımlarında benim en çok güldüğüm arkadaşlar, başkalarının videolarını izlerken böyle kutunun içinden kılavuz çıkıyor ya. Hani video inceleyen adam şöyle yapıyor ya. Hiç kimsenin dönüp bakmayacağı kılavuz. <laughs> Fırlatıyor ya böyle. Ya orada bir kopuyorum. Ya gülmekten ölüyorum ya. İnanılmaz iyi ya. Dur ben de yapacağım onu, dur. Hiç kimsenin okumayacağı kılavuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Yeteri kadar uzun tutmuşumdur umarım mouse incelememi. Olmadı hatta ben size, siz doyamadınız büyük ihtimal, şurayı da göstereyim. Bakın burada dijital kullanım kılavuzuna erişmek için diyor, garanti belgesine diyor şey var diyor, kare kod var diyor. İşte Silent Touch, less noise, more focus with silent clicking diyor arkadaşlar. Yani daha az ses, daha yüksek fokus, odak diyor, sessiz tıklamayla. O kadarını anladık yani. Windows 10, Windows 11 ve sonrası için, macOS 11 ve sonra diyor, iPadOS 14 ve sonrası için diye gidiyor. Daha fazla diyecek çok da bir şey yok. Daha burada çok küçük yazılar var. 2 yıl garantili vesaire. Bence gayet güzel bir mouse için 2 yıl garanti.
Yani şöyle bir kendimi hayal ettim gece hatun uyurken Aion Online'da bak skill'lere basıyorum. Bakın. Bakın. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Yani kendimi bir an böyle Discord'da her biri maksimum 17 yaşında olan klan üyelerimle birlikte boss keserken hayal ettim. Çok iyi. Yani Valorant'ta iyi gider aslında bu da. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyi bir video olmuştur. Şahsen çok emek verdim. Bir like'ınızı, beğeninizi alırım. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Verirseniz çok iyi olur. Abone de olmayı unutmayın. Hadi bakalım, daha da fazla uzatamayacağım. Yani çok uğraştım. Elimden bu kadar geldi şimdilik. Başka videolarda çok daha fazla uzattığım bir performans umarım izleriz. Teşekkürler.